Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite bölümümüze kumlu kıyılardan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu şeyimi buldum ben. Seri taarruz buldum. Şimdi pompalı bulmamız lazım. Dur. Şu medkit kalsın, o olur olmaz. Hadi bir pompalı ver. Pompalı lazım. Evet arkadaşlar, bir de Fortnite'a tekrardan Star Wars geldi arkadaşlar. Gerçekten yani çok güzel olmuş. Yani Star Wars'un skinleri ve Star Wars'taki ışın kılıçları geldi. Gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi eğer çıkarsa şansımıza, ama sık bulunuyor yani, ben onu söyleyeyim. Eğer çıkarsa size göstermek istiyorum. Tamam. Adamı aldık şimdi. Altta sanki bir tane sandık var. Evet, altta sandık varmış. Şimdi bakalım. Normalde ışıkları sık bulunuyor ama aman dur. Hala pompalı bulamadım. Sorun o. Bakalım. Pompalı bulamadım hala. Şu lazım olur mu bilmiyorum. Kalsın. 2 dakika. Ya şu medkit. Yok, medkit kalsın ya. Şey yerine şu bazuka yerine medkit kalsın. Tabanca çıktı. Çok sevinmedim yani. Her ne kadar efsane olsa da. Tamam, pompalımızı bulduk. İyi. Sıradan bile olsa iyidir yani. Tam adamı aldık. Şimdi eğer almamışlarsa şurada bir sandık olması lazım. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Luke'un ışın kılıcı çıktı. Efsane bir şey. Efektli. Ondan sonra bir de çizme efekti yani. Star Wars'taki aynı. Her şey aynı olmuş. Gerçekten Epic Games tebrik ediyorum. Çok güzel bir silah olmuş. Bakın çizme efekti bile çok efsane. Şu an siz göremiyorsunuz. Çünkü bunlar tek atıyor bunlara. Ama şimdi tek atmayacağı bir şey... Dur bir dakika, şunu bir basalım. Çok aman.
Tamam. Tek atmayacağı bir şeye vurduğunda kesme işareti çıkıyor böyle yani. Kesme işareti dediğim böyle kesme efekti çok güzel bak. Hem sesi çok güzel olmuş hem de şimdi dur, tek atmayacağım. Şu duvarda göstereyim. Ağaçta göstereyim. Ağaca tek attı. Şu, evet arkadaşlar, orada bak turuncu bir tane çizik oluyor. Şimdi duvarda daha rahat görürsünüz. Bakın turuncu bir çizik oluyor. Bu da Star Wars'taki aynı. Çok güzel olmuş gerçekten. Tebrik ediyorum Epic Games'i. Çok güzel yapmışlar. Şimdi alana doğru gidelim. Şu eve de uğrayalım. Sandığı. Oo, iyi ki uğramışız bu eve. Bir de şurada sandık olması lazım. Almamışlarsa almamışlar. Luke'un ışın kılıcı çıktı tekrardan. Şu elliliği basalım. Bir de bundan materyal kasmak için de çok uygun. Bir de aynı zamanda şöyle yaparak mermileri geri sektirebiliyorsunuz şöyle. Ve şöyle ileri şekil şükür hareketler yapabiliyorsunuz. Şöyle geri. Gerçekten çok güzel olmuş. Dediğim gibi çok da iyi materyal kasılır bununla yani. Artık alana gidelim bence. Aynen. Alana gidelim. Ama ışın kılıcıyla yakından almak size çok bir, zaten uzaktan vuramıyor ama yakından almak çok riskli gene. Gene riskli. Neden? Çünkü adı nedir? Rakibin ise vurma oranı artıyor. Çünkü ışın kılıcı kullanırken gördüğünüz üzere onun belirli hareketleri var böyle savurduğu için ışın kılıcına belirlenen hareketleri yapıyor gördüğünüz üzere ve zıplama şansınız olmuyor ve zıplama şansınız olmadığı için eğer rakip hareket edebiliyorsa, yani zıplıyorsa siz ona daha zor vuruyorsunuz ve rakip ise daha kolay vurduğu için ölme şansınız sizin daha yüksek oluyor. Ama yine de çok güzel bir silah. Yine de yakından eğer rakibin canı azsa kullanılmak için muhteşem bir silah diyebilirim size.
Aslında Kylo Ren ışın kılıcı çıksa benim için daha iyi olacak. Çünkü bu kostüme en çok uyan o. Şimdi şu tabanca yerine şu miniyi alacağım. Ne olur ne olmaz. Kaynar kaplıcaya çok... Neyse biz alanın içine doğru gidelim. Şimdi bak drop attı. İki tane drop attı. İyi. Ama bize uzak. O yüzden gidemeyeceğiz. Şimdi bakalım. Şu an etraf boş yani. 27 kişi kalmış. Doğru zaten. Kalkanımız tam. Şimdi şöyle bir hiç ağlak ağaçla uğramayacağım ama bilmiyorum ki uğrasam mı? Çünkü ağlak ağaçlık son yer olunca en sevmediğim son yer ağlak ağaçlık diyebilirim. Çünkü eğer en son alan oraya kaldıysa çok fazla saklanma yeri var. Her yerden arkalanabilirsiniz. Ve her yerden adam çıkabilir. O yüzden çok riskli bir alan. O yüzden çok sevmiyorum. Bir de mavi klasik niye almıyor diyeceksiniz. Ben klasik sevmiyorum. Kullanmıyorum. O yüzden onu almayacağım şu anlık. Şu mermiyi. İyi, ağla karşı son yer olmadığı için yani gayet şu an mutluyum son yer olmadığı için. Çünkü dediğim gibi son yer olunca arkalanma ihtimaliniz çok artıyor. Çok fazla saklanacak yer var. O Kylo Ren ışın kılıcı. İstediğim buydu işte. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kırmızı, yani Sith bir ışın kılıcı bu. Kötülerin kısaca. Sizin anlayacağınız şekilde. Yani bu zaten bu da Sith Trooper'ı. Kötülerin emrinde çalışan bir tane asker. Kostümü gerçekten çok güzel. Kostüm de çok güzel yani. Kostümü de çok beğendim. O yüzden hemen aldım zaten. Işın kılıcı da buna bir ayrı hava katıyor ve çok güzel gözüküyor yani. En güzel gözüken kılıç yani bu kostümün en güzel gözüken kılıç bu. Ama şimdi biraz ses çıkartıyor ve az kişi kaldığı için onu elime almayacağım. Bir de dediğim gibi yakından onunla çok avantajlı olmazsınız.
Şimdi bir bakalım. Ama çok efsane bir silah. Ben de onu söyleyeyim yani. Çok güzel olmuş. Şimdi diyorum sinip yemek istemiyorum. Nereye gitsek? Ana burada bak. Burada da bir ışın birisi diğerini öldürmüş. Onda da ışın kılıcı varmış. Roket atar işimi çok iyi görür ama şöyle Rain ışın kılıcı. Aa, yok, roket atarın hiç mermisi yok. Ondan dolayı almayacağım. Evet, bu balıklar kalsın medkit yerine. Aynen. Şu anlık böyle iyi. Keşke daha iyi bir pompalı bulabilirdim aslında. Ama şu anlık bir bakayım şöyle. 3 tane drop'u yan yana atmış. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Gerçekten oradaki adam çok şanslı. Şimdi alanın ortalarında kalmayı hiçbir zaman sevmem. Ondan dolayı hep ben kenarlara oynarım. O yüzden kenarlara doğru gideceğim. Helikopter hiç zaten beni görmesi de biraz zor. Ağaçlardan dolayı. Allah. Ya adam aldı ya, 11. olduk. Neyse, yine güzel maçtı. Adamı fark etmedim. Ama çok güzel maçtı. Gerçekten ışın kılıçları da yani Star Wars kostümleri de efsane olmuş. Çok güzel olmuş. Bundan dolayı Epic Games'i tebrik ederim. Gerçekten çok güzeldi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.